Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kurbağa minişi tanıtacağım. Tam on iki buçuk T L'ye aldım. Dondurması var diye aldım aslında, tipinden değil. Böyle bir dondurması var, <laughs> ısırılmış şekilde. Böyle. Bunun elinde de zaten delik var. O deliğe şuradaki şeyi takıyorsunuz. Evet, ayağında falan da delik var. Kafasında da delik var. L P S damgası burada. Tam gözükmüyor. Yazılar birbirine karışmış gibi gözüküyor. Oradan. Gözleri yeşil. Böyle yeşil. Arkasındaki L P S yazısı belki gözüküyor. Heh, gözüktü. Bir saniye, anneannem çağırıyor. Evet arkadaşlar. Böyle benekli, benekleri var. Böyle ayakları da turuncu. Dondurması da yeşil fıstıklı galiba. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay.